Bursa'da Nilüfer Konuk Kültür Evi'nde kadına şiddeti konuşuyoruz söyleşi gerçekleşti.
Bugün burada kadına şiddeti ve kadın cinayetlerini konuşacağız. Ee, C H P Nilüfer İlçe Kadın Kolları'nın düzenlediği etkinlikte birlikteyiz. Dünyada çok fazla izlenme oranı yakalamış bir film gösterimi olacak. Yaklaşık bir buçuk saat sürecek bir film izleyeceğiz. Sonrasında konuşmacılarımız var. Kadına e, uygulanan her türlü şiddetin ve kadın cinayetlerinin sebebini ve çözümünü arayacağız. Bu tarz etkinlikler tabii ki çok önemli. Özellikle toplumsal bilinç oluşması açısından çok önemli ve kendini yalnız hisseden, şiddete maruz kalıp konuşamayan ve her türlü şiddete boyun eğmek zorunda hisseden bütün kadınlar bugün burada bu topluluğu görünce cesaret bulacaklar. Bu topluluk varken bütün kadınlar bilmeliler ki birinin çıkaramadığı ses olmak çok önemli. Bugün buraya gelen bütün herkes işte o birinin çıkaramadığı ses olmak için burada.
Kadına yönelik şiddet bir insan hakkı ihlali. E, bu kavramın henüz birçoğumuz farkında değiliz. Sadece fiziksel şiddeti konuşuyoruz. Oysa e, özellikle psikolojik ve ekonomik şiddet günümüzün en büyük e, sorunlarından biri. Her türlü şiddete karşıyız ama özellikle kadına, sırf kadın olduğu için uygulanan tüm şiddet çeşitlerini e, kınıyoruz ve burada bu farkındalığı yaratmak için bulunuyoruz.
Nevin Palacıoğlu, Canbaz ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine karşı kanun altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ve nafaka konusunu değerlendirdi.
altı bin iki yüz seksen dört uygulanmak durumundadır, uygulanıyor ve bu yasanın kaldırılması gündemde dahi değil. E, hatta daha e, kapsamlı bir yasa çıkartılması konusunda çalışmalarımızı yapıyoruz hukukçular olarak. E, eksikleri var, e, artıları tabii ki var ama eksiklerini tamamlamak için yeni düzenlemeler talep ediyoruz.